Evet. Canlarım, bugün günlerden cumartesi. Hepinize yüz yüze selamlar. Hayırlı mutlu günler, hayırlı mutlu akşamlar diliyorum. Canlarım, bugün cumartesi tabii ki ayın Ramazan'ın kaçı oldu unuttum ben. Ramazan'ı akşam çekemedim. Şeyde de çekemedim. Akşam yok çektim. Akşamkini gönderdim ama sahurda çekemedim. Ben de şimdi çekeyim dedim. Şunu anlatmaya çalışacağım ben. Yasemin'in şeyinde de görüyordum bunu. Videosunun altında. Sevilcan'ın videosunun altında da görüyordum. Şey görüyordum. Diyordu Esra ablanın kanalını ben neden göremiyorum? Birkaç kişi böyle yazdı. Esra ablanın kanalını neden göremiyorum? Esra Hanım'ın kanalını neden göremiyorum? Görememelerini ismi de unutuyorlar tabii ki. Görmek de istiyorlar. Bunu birkaç yerde böyle gördüm. Bunu beni seven yerler neresi? İşte daha çok Sevilcan'da çok gördüm. Gelinimde de gördüm. Ve şöyle açıklayayım ben. Orada da açıkladım. Şimdi bir videodan bir videoyu izlemeye 2-3 gün bıraktığın zaman o insanın takibi, hani 2-3 gün o videosuna tıklamadığın zaman YouTube daha o önünden geçirmiyor. Senin o ana sayfandan geçirmiyor. Bu sefer mesela işin oldu. Çok uzaktasın ama en azından bir kere tıkla. Tıkla, bir kere tıkla çıkabilirsin. O seni gene önünden geçirecek çünkü. Ama hiç tıklamadığın zaman işte ya da bir şey oldu aklına gelmiyor. Aklına gelmiyor, bir şey oldu tıklayamadın. Videonun içine giremedin. Bu sefer hatırladığın zaman Esra Gürel yazıp onu arama terimlerinden Esra Gürel'i yazıp arayabilirsin. Oradan kanala atlatır zaten. Esra Gürel çıkar. Zaten başka bir Esra Gürel yok. Oraya bastın mı direkt videonun birine o küçük bir resim vardır. Ona bas, istediğin zaman istediğin videoya ulaşabilirsin. Kanalın içine ulaşabilirsin. Kanalın içinden hatta listesinden oynatma listesini destek amaçlı. Çünkü benim ayağımın zor durumda olduğumu biliyorsunuz.
Destek amaçlı onları hani evinizde ev ağı, şey ağı vardır. İnternet ağı vardır. Onu açıp sıradan izleyebilirsiniz ya da izlemediniz. Bir telefona bağlayın, o kendi kendine dönsün. Her biriniz böyle de yardım yapsanız çok iyi olur. Çünkü <clears throat> hem bacağım bu şekilde. Ben bu şekilde kaldım. Hem zaten gelmişimi geçmişimi biliyorsunuz. Herhangi bir yerden, buradan başka bir yerden maddi şeyim olmadığını biliyorsunuz. Hiçbir gelirim olmadığını. Ve hepiniz biliyorsunuz, tanıdınız beni. Ve burada da bu ayağımdan dolayı kısa videolar çektiğim için, o videoları da çok kısa video olduğu için çok fazla bir şey gelmiyor. Bu ayağıma da kalkacak en az 3-4 ay var. Ayağa kalkacak. Herkes öyle diyor. Herkes böyle ayağı kırılan, bu derece ameliyat olan, bu derece kırılan 3-4 ayda anca ayağa kalkarmış. Hatta 6 ayda, bir senede. Bu da beni korkutuyor. Bu da beni çok korkutuyor. Çünkü ne yapacağım? Uzun video alanım kısa. Alanım dar. Uzun video çekemiyorum. Az önce Sevilcan aradı da. Sevilcan o yüzden kapandı. Sevilcan da hem de görüntülü kapatıyordu. Görüntülü arıyordu. Baktım da. Şimdi nerede kaldım orayı unuttum işte. Benim de bir alışkanlığım var. Tutup galeride o sen en son kaldığın videoya bir bak. Bu yok bende. Ne diyordum? Gene bir bakayım ben dur. Galeriye bir bakayım. Korkuyorum. Gördüm. 3-4 ayda anca ayağa kalkarım. 3-4 ay değil. Ne 3-4 ayı? 6 ay, bir senede. Öyle diyorlar. Tabii ki korkuyorum bu durumda. E peki diyorum ya, kısa alanım kısa, dar. Bir de biri yardım etmese bir yere gidemiyorum. Mesela şimdi biri yardım etmesin oraya kadar da gidemiyorum. Camları gösteremiyorum, açamıyorum. Düşün. Yani alanım çok kısaldı. Çok kısıtlı oldu. Çekim alanım, kendi alanım.
Ruhen de çok sıkıldım. Onun için hadi Allah'ıma hamd ediyorum, şükrediyorum. Allah'ım diyorum, elhamdülillah bir daha verme ya Rabbi. Allah korusun hepimizi, cümlemizi. Bunun için şükrediyorum. Sağlığıma da şükrediyorum. Bu kadarına da kaldım. Ölebilirdim. Aa, şu da var tabii. Hiç oraya gidip gelen var mı? Yok. Ölüm korkutucu, evet. Ölümün ismi bile korkutucu. Ölen bir insana bakmak korkutucu ama belki bu dünyadan daha güzel ölüm. Bunu bilmiyoruz işte. Bunu bilmediğimiz için ölümden korkuyoruz. Yani benim aslında korktuğum hep içimdeki, bak nereden nereye geçtim görüyor musunuz? İçimdeki şey şu korku. Bir garip bir yere düştüğümde çok garip oluyorum. Hani tabii. Ay şimdi oğlum arıyordur. Evet, oğlum aradı. Sercan. Dün gene pat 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 10 tane daha geldi ceza. Her hafta geliyor. Şimdi onu aynen bize şey, internet yoluyla geliyor ya, mesaj yoluyla. Onu da aynen şey yoluyla azaltabilmek için az önce bana sürekli şifre geldi. O her birine indirim talebinde bulundu. Bana şifre geldi, ben ona söyledim. Bana şifre geldi, ben ona söyledim. Şimdi onları hallediyor. Gene hesaplandı da 40 bin liraya yakın vergi cezası gelmiş gene. Dün hesapladığımda, dün attım ona ben onu. Pat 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 geliyor elime. E-tebliğden geliyor sürekli. Ne yapayım? Geçmişin şeyi geliyor, hataları, geçmişin cezaları. Neyse. Alıştık artık ona, alıştık artık. Yüreğim dayanmıyor ama. Ne yapayım? İşte çok korkuyorum bu durumdan. Bu durumlardan işte çok korkuyorum. Hem yani yatağa düştüm. Hem alanım kısıtlı, hem de bu cezalar geliyor. Hem de şeyim çok az atabiliyorum. Videoları da az geliyor. Bu yüzden diyorum işte sizden destek istiyorum. Bu yüzden diyorum hepinizden destek istiyorum. Katıl butonuna katılarak bana yardımcı olabilirsiniz. Çünkü inanın nefes alamayacak kadar dar durumdayım ben. Çok dar durumdayım.
Her taraftan bir yükleniliyor. Psikolojime ayak dolayısıyla yükleniliyor. Yani alanım kısıtlı. İş yerim bir tek burası, yapacak bir şeyim yok. Buraya da az çekim yapabiliyorum. Ne yapabilecek bir şeyim de yok. Cezalar geliyor üst üste. Yani bazen diyorum ki öldürseler daha iyi. Yani süründürüyorum. Şu an süründürüyorlar. Sürünüyorum yani. İşte o yüzden diyorum ben şeyden korkuyorum, ölümden şöyle korkuyorum. Bir, geç çocuklarım, çoluğum, sevdiklerime acı veririm diye. İki, bir nasıl can vereceğimi düşünüyorum. Hani insanın nasıl işte bilmediği bir şeyler ya can verir. Onu şey yapamıyorum. Bazen canım çıkıyor o şekilde düşünerek mi yatıyorum, ne yapıyorsam. Birden kalkıyorum, rüya mı görüyorum, canım gerçekten mi çıkıyor? Yatakta fırlıyorum. Bir de değişik bir yer, dediğim gibi yere gittiğim zaman hani bir tuhaf oluyorum, bir şey oluyorum. Oraya gidip gelen yok. Dediğim gibi belki de oranın buradan daha iyi orası. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hiç kimimiz bilmiyoruz. Tabii ki tek bildiğimiz şu. Kendi ateşimizi, odunumuzu da kendimiz götürürüz. Kendi güllerimizi de cennete kendimiz götürürüz. Bunu da biliyorum. Allah hepimizi cennetlerine nail eylesin. Genç ölüm vermesin, gecinden versin. Rabbim bütün hepimizin sıkıntılarını, herkesin sıkıntısı var. Hepim ayrı ayrı. Sıkıntısı herkesin var. Ayrı ayrı. Allah herkesin sıkıntısını kolaylaştırsın. Rabbim bu Ramazan günleri hürmetine birbirimize dualar alıp verelim. En güzel şey, en güzel kabul olması gereken duaların ne biliyor musun? Rabbim hep onu ister. Birbirini tanımadan edilen dualar. Tanımadan birbirimize dua alıp dua verelim. Allah hepimizin ne zoru varsa Allah yardımcı olsun. Allah'ım benim gibi ele bağlı, yani bir ele bağlı, yatağa bağlı, sandalyeye bağlı olan insanlara yardım etsin. Yardımcısı olsun Rabbim, şifalarını versin. Hastalara şifalarını versin. Sıkıntıda olanlara, parasal sıkıntıda olanlara şifalarını versin. Ruhsal sıkıntıda olanlara Rabbim ruh huzuru ve şifasını versin.
Diyecek olduğum oynatma listesini kurabilirsiniz. Oynatma listesine girerseniz, tümünü seçerseniz gittiği yere kadar onu izlersiniz. Ondan da her biriniz yapsanız ondan da fayda olur. Geçmişe dönük videoları izleyebilirsiniz. Ondan da fayda var. Şeyi de videoları mutlaka izlemeden geçmeyin. Eğer gerçekten şu Ramazan günü yardımcı olmak istiyorsanız videoları es geçmeyin. Ne olursa olsun es geçmeyin. Evet diyorsunuz çarpıcı başlık. Çarpıcı başlık atabilirim, atıyorum. Neden? İzlensin diye. Bu durumdayım, bir emek veriyorum. Ha, hiç sadece tarihle de atabilirim. Başlık atmadan. İçi sürpriz olur size. Aslında böyle yapacağım. Başlık bulmaya da çalışmayacağım. Hani içinde girin bakın neler var. Neler yaşanmış. Hep bir yaşantıdan alınma. Hep bir şeyden alınma. Belki de bilmiyorum bunu şeysiz yaparım. Atsız vlog ya da tarihiyle kalır. Yani es geçmeyin. Es geçmeyin canlarım. Sizin es geçtiğiniz, gözünüz görmek istemediğiniz şeyin içinde kim bilir o insanın içinde ne çığlıklar var. Kimin ne çektiğini bilemez, kimse bilemez. Herkes kendi çektiğini de kendi bilir. Allah yardımcımız olsun. Gerçekten şu Ramazan günü, hele şu ayağım iyi olana kadar, ya ayağım iyi olduktan sonra ister izleyin ister izlemeyin. Allah hepinizden razı olsun ama şu ayağım bu şekildeyken ben ne olursa olsun geçinmek, evi geçindirmek zorundayım. Orada bir kirada dönen bir ev var. Orada bir şey olan bir ev var. Ben burada da rahat edemem. Çünkü burada zaten çocuğumun eşi zaten yardım etmiyor. Onlar ayrı yaşıyorlar. Bunu da merak edenler var, ayrı yaşıyorlar. O kendi evinde. Burada kızla ikimiz bir döndürmeye çalışıyoruz. Hani zor gerçekten. Çünkü ben o tek kıza yüklenemem ki, iki kişi de biziz. Kediyi de sütlüyü de sayarsan üç kişi de biziz. O kıza yüklenemem ki. Ben de öyle ya, benim de YouTube param ne geldiyse oradan ben de şey yapmaya çalışıyorum.
Yani yardımcı olmak çok iyi. En azından yani tamam kızıma olabilirsiniz izlemeye olabilirsiniz. Ama ben daha çok zor durumdayım. Çünkü o en azından onun borcu yok, harcı yok. Kirası yok. Ha, onu da izleyin. Allah kızımdan razı olsun. Ha, onun gidip dükkanı var yapacak. Hani bazen birbiriyle paslaşmalı Batu'yla gidiyorlar. Batu burada kalıyor. O dükkana gidiyor. Mesela bir iş yapıyor. Cebine koyabiliyor. Allah çok versin, bol versin. Ama ben hiçbir şey. Ben buraya olmayınca hiçbir şeyim ben. Ben ne yapacağım? O yüzden Allah kızımdan razı olsun. Oğlumdan razı olsun. Hepsi elinden geleni yapıyor. Allah çok torunlarımdan, çocuklarımdan, gelinimden, şundan bundan hepsinden Rabbim razı olsun. Ben hepsinden razıyım. Ben sizlerden de razıyım. Ama ne olur es geçmeyin. Eğer dedim ya işiniz oldu, o videoyu unuttunuz. Birkaç gün daha sizin önünüzden geçirmez o. Hanginiz olursanız olun. Geçirmez daha. 3-4 gün bir süresi vardır. Ondan sonra daha geçirmez önünden. Geçtiği an zaten basın ki yeni vlog gelir. Yeni vlog da önünüzden geçer. Eski vloglardan biri geçti değil mi? Basın, yeni vlog gelir önünden. Bunun peşine yeni vlog gelir size, önünüze. Ya da arama terimine Esra Gürel diye girin. Ya Esra'nın hayatı diye girin ya Esra Gürel, ikisi de oluyor. Çünkü ilk açtığımda Esra Gürel diye açmıştım. O yüzden hepsi geçiyor. Yani hepsi bir kanalda geçiyor. Sizi kanala atar. Oradan bir videoya bastığınız zaman hepsi gelir. Bunu ben şey için söyledim, hani göremiyoruz, hani Esra ablayı göremiyoruz. İşte bundan görülmüyor. Bundan görülmüyor. Mutlaka her gün ya da 2 günde bir videoyu tıklayın ki önünüzden gelsin, yeniler önünüzden geçsin. Sizleri çok öpüyorum. Dediğim gibi katıl butonuna yardımcı olabilirsiniz. Teşekkür butonuna yardımcı olabilirsiniz. Allah razı olsun. Allah hayırlarınızı kabul eylesin. Yani öpüyorum sizleri. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.